Ardışık sayılar 14'te devam edelim arkadaşlar. 15. soruda arkadaşlar soru çeşidimiz değişecek. Farklı sorulara geçeceğiz. Bu da son sorumuz olsun. 15'te farklı sorulara gideceğiz. Birbirine benzeyen sorulardan hemen bakalım. Zaten iyice öğrendiğinizi düşünüyorum artık. Aralarında üçer fark bulunan 4 doğal sayının toplamı 62 ise büyük sayı kaçtır? Dikkat edin, 3'ün katı değil, aralarında üçer fark var. Hangi yöntemden yapalım? Ben çiz çöz yapacağım ilk önce. Hemen bunların toplamı 62'ymiş. 62'yi 4'e bölersem şu aradaki sayıyı bulacağım. İstediğim sayı değil ama bu iki sayının tam ortasını bulmuş olacağım. O zaman 62'yi 2'ye böleyim. 31. 31'i 2'ye bölersem 15,5. Sakın ben buçuklu sayıları bilmiyorum deme. Baban sana 31 TL verse harçlık, bunu iki kardeş paylaşın dese hemen 15,5 iki kişi paylaşırsınız. Demek ki burası 15,5'muş. Şimdi arkadaşlar bu sayıların arasındaki fark 3 mü? 3'ü 2'ye böleceksin 1,5. Yani sen 1,5 bu tarafa gideceksin, 1,5 bu tarafa. Bunların aralarındaki fark 4 olsaydı 2 büyütüp 2 küçültecektin. Çünkü aradaki fark 3 olmalı. O yüzden ne yapıyorum? 15,5'a 1,5 eklersem sanırım 17 oluyor. 1,5 çıkarırsam 14. İşte bak aralarında 3 fark oldu. 20 ve 11. Bana büyük sayıyı soruyormuş. 20 doğru cevaptı. Peki başka ne yapabilirim? Değer verebilirim arkadaşım. Hiç önemli değil. Kafamdan bir değer veririm. Çözerim. Kaç olsun? Vallahi ben 10 diyeceğim bakalım. Ya yanlış doğru hiç önemli değil. 10. Aralarında üçer fark varsa 13, 16 ve 19. Bunların toplamı yazmıyorum artılarını. Arkadaşlar 62 olması lazım. Bakıyorum. 3 kere 13 39. Doğru mu? 39. 20 olsaydı 59 yani 58. Çok yakınım. Çok çok yakınım. Şunu hemen 11 yaparım. Bu 14 olur, 17 olur ve 20 olur arkadaşlar. 3 kere 14 42, 20 daha 62. Büyük sayım 20'dir. Hiçbir şey bilmeden de bakın yapılabiliyor. Başka nereden yaparım? Denklemden yaparım. Yoruldum artık denklem çözmeye. Siz de denklemden çözmemi illa istiyorsanız hadi çözelim. Neymiş? Aralarında üçer fark var. Ben birine k dersem diğerine k artı 3 demek zorundayım. K artı 6 ve k artı 9'da benim ifadem biter. Bunların toplamı 62'ymiş. Bunları kendi içinde toplarsak arkadaşlar 4 tane k artı 3, 6, 9, 3 kere 6 18 nasıl yaptık biliyorsunuz artık.
Sabahtan beri onu çalışıyoruz zaten. 62'ymiş. 4K eşittir. Bu 18 diğer tarafa eksi olarak gitti. 44 mü oldu? Sanırım 44 oldu arkadaşlar. K eşittir 11. Bize küçük sayımı soruyordu. Hayır, büyüğü soruyormuş. En büyük K artı 9 olduğu için ben K yerine 11 koyunca 20 buluyorum arkadaşlar. Burayı da biliyorsunuz değil mi? K artı 9 en büyük sayımsa K yerine 11'i koydum. 9 ile topladım. 20 doğru cevabı buldum. Başka nasıl yaparım başka? Tabii ki çok güzel şıklardan giderim. Harika giderim şıklardan. Hemen şıklardan gidelim arkadaşlar. Bize büyük sayıyı soruyorsa aralarında 3 fark varsa 19 17 yapalım arkadaşlar. 19 ise küçüğü 16, küçüğü 13, küçüğü 10 mu oldu arkadaşlar? Toplayalım. 39, 3 kere 13 39, 59, 58. Aa, ilk defa benim istediğim bir şey oldu. Güzel oldu. Bu küçük geldi. Şimdi bu tarafa gideyim mi? Hayır, küçültemem ki. Demek ki doğru cevap burada. Yani Adana doğru cevapmış. Şans bir kere de çözdük. Aslında bununla çok karşılaşırsınız. Ben genelde denk gelmesin diye herhalde öyle yazıyorum. Bilmiyorum. Farkında değilim ya da. Arkadaşlar bir kere denedim. 20'nin doğru cevap olduğunu. Bakın denememe gerek yok. Sakın denemeyin. Asla yanlış çıkmaz. Ne yap sen? O zaman kendi sıra sende sorunu dene. Tamam mı? Bunu deneme. Doğru cevabı yaz bakalım şıklara. Şıklardan gidince de her şey yolunda gitmiş mi? Hadi bakalım o zaman 15. soruyla farklı bir soru çözümüyle devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen geliyorum 15. soruda.